Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun Kralı kanalıyla e, nebulios oynuyoruz. Yanımda Berkay var.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Evet, oyun başlayacak. Sen seçtin mi? Hamburger misin?
Evet.
Tamam, ben de şu Minecraft kafasıyım. Nebulios'un futbolunu oynuyoruz ama şimdi maç bitecek. Tam sonlarına doğru gelmişiz maalesef maça. E, bu ses ne?
Hiç bilmiyorum.
Ama korkuyorum.
Evet.
He, oyunun sesi açıksa kapasana sen. Benimki açık kalsın. Evet, sen kırmızı takımsın, ben de kırmızı takımım. Ee, birbirimizi bulalım. Birbirimizi feedleriz falan işte. Öyle bir şeyler. Allah. Aha, bu sen misin? Evet, sensin. Selamünaleyküm. Ben seni yiyemiyorum, aynı takımdayız ya. Gel sana biraz yemek atayım. Gel. Kaç şu futbol topundan da. Allah. Ye onu. Mavi şeyi al. Artık çok geç, ben aldım. Yenildin mi?
Hı hı.
Tekrar oynaya bas, aynı yere geri geleceksin. Aa, yedi. Sinir bozucu oyun nebulios. <clears throat> Siz de bu oyunu isterseniz altta size linkini atarım. Of, gol. bir sıfır iniyoruz. Berkay çıktı sanırım. Evet. Ben de çıkayım mı? Ya da ben devam mı edeyim? Daha giremezsin. Başladı ya. Ben de çıkıp tekrar mı yapsak?
Olur.
Olur, tamam, o zaman öyle yapalım arkadaşlar. Biz o işi halledelim, sonra sizle devam ederiz. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Berkay'ı yine aldım. Tekrar yanlışlıkla çıkmıştı. Tamam, şimdi oynayacağız. Bekleyin yazıyor. Sola doğru gideceğim. Aa, sağ üst köşeye gidersem coştum. Hay Allah, adam al. Heh, oynayalım. Of. Beni görürsen söyle. Ben Minecraft kafasıyım.
Gol.
Gol. Ama biz atamadık. iki sıfır yeniliyoruz.
Çok anormal bir şey.
Üf, arkadaşlar şunu orada unutmuşum. Özür dilerim. Aa, topu alıyorum. Aa, topu aldım. Gole doğru gideyim. Ve gol.
Gol.
İlk gol. Aa, bu sen misin?
Hı hı.
Gel sana biraz yemek atayım. Of. Böyle Agario'ya benziyor arkadaşlar. Sadece futbol değil, başka şeyleri de var. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama.
Evet, oyun bitti.
Herkes tekli falan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ah çok kötü. Kesin gol yiyeceğiz.
Şu an zaten yeniliyoruz daha. Neyini yenebileceğiz ki bu adamları?
Dört buçuk dakika var. Alırız ya. Biz daha önce kaç maç çevirdik. Aa alamıyorum topu, çok küçüğüm. Feed atsana az bana.
Oha, top beni geçiyor. Beni yamak gol ama.
Aa yedi. Kaç kaç.
Çok küçüğüz abi.
Çabuk şu mavi şeylerden buldukça onlar acayip büyütüyor. Aa hemen yanımda var.
Yenildik.
<clears throat> Sesim nasıl çıkıyor benim ya? Çok garip. <clears throat> Of. Abi sen misin?
Evet. Top.
Aa onu ben almam lazım. Kaç? Yedi değil mi?
Hmm, hemen yiyor o pislikler ya.
O benimdi be abi.
Bir de topu kurtarabilsem hemen yedi ya.
Top senden büyük olduğu için alamıyorsun. Ya yeme ya yeme.
Bizi niye küçük başlatıyor bu?
Aa kaçtım. <clears throat> Küçük başlatıyorsa. Agario gibi işte. Abi niye patladın?
Keşke futbol değil, futbol gibi basketbol da olsa ya.
Basketbol oynanmazdı herhalde. Bir dahakine herkes tek açalım ya da takımını açalım.
Haydi.
Takımını açalım ki hani yine takım aynı takım olalım. Ne oldu? Ne oldu lan? Lan ne oluyor lan? Ha tövbe bir. Ya ne oldu az önce? Sinirim bozuldu. O kadar büyümüştüm. Niye kasıyorsun? Kasma be.
Evet arkadaşlar, baştan hatırlatalım. Bundan sonra Minecraft videosu çekeceğiz.
Evet. Böyle bu tarz istediğiniz oyunlar varsa veya herhangi bir istediğiniz oyun onu da çekeriz. Yakında bilgisayarda da Minecraft videoları çekmeye başlayacağız. Ee, Berkay yani arada sırada olacak yanımda. Genelde Efe ve Yağız'la çekeceğiz. Zaten kanalı üçümüzün. Yani belki başkaları da katılabilir bazen. Bilmiyorum. Genelde ama hiç tek oynamayacağız. Hep yanımızda biri olacak yani. Ne yapsak ya, oynamasak mı daha? Çok. Ya da bunu bitirelim bari de.
Zaten yeniliyoruz.
Bir on altı dakika falan daha, yani on dakika falan daha oynayalım da en azından video on altı dakika olsun. İzleyenler lütfen abone olup abone olmayı unutmayın ve likelayıp yorum atmayı da unutmayın. Ee, şimdilik bu kadar yani. Sizden de böyle Nebulios'u indirip oynamak isteyenler Twitter hesabıma yazabilirsiniz. Ben size Twitter hesabımı da söyleyeceğim.
Altta yorumlara Twitter hesabımı da yazacağım arkadaşlar. İşte. Ne oldu?
Ben çıktım.
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirsek mi acaba? Ya da bitirelim biz bu videoyu. Az sonra biz şimdi Minecraft oynarız. Sonra o videoyu da atarız. İzlersiniz arkadaşlar. Oha, birden ne oldu az önce? Neyse tamam. Şu ölünce bırakırım oyunu. Tamam, bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.